Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayı ve yıllık enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre Ağustos ayı enflasyonu yüzde dokuz virgül sıfır dokuz oldu. Piyasaların beklediği enflasyon verileri açıklandı. Enflasyon aylık yüzde dokuz virgül sıfır dokuz, yıllıksa yüzde elli sekiz virgül doksan dört oldu. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi üç Ağustos ayı ve yıllık enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre Ağustos ayı enflasyonu yüzde dokuz virgül sıfır dokuz oldu. TÜİK verilerine göre enflasyon yıllık bazda ise yüzde elli sekiz virgül doksan dörde yükseldi. Bir önceki yılın aynı ayına göre en az artış gösteren ana grup konut oldu. Buna karşılık bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grupsa lokanta ve oteller oldu. Ağustos'ta en az artış gösteren yüzde üç virgül on bir ile eğitim grubu olurken hiçbir grupta düşüş gerçekleşmedi. Öte yandan tüketici fiyat endeksi Temmuz'da bir önceki aya göre yüzde dokuz virgül kırk dokuz artış göstermişti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Ağustos ayı enflasyon verilerini değerlendirdi. Bakan Şimşek enflasyonun düşürüleceği konusunda kararlılık mesajı verdi. Ne gerekiyorsa yapacağız dedi. Enflasyonla mücadelenin biraz zaman alacağını biliyoruz. Geçiş dönemindeyiz. Enflasyonu kontrol altına almak ve daha sonra düşürmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Sonuçta sabretmemize değecek. Enflasyonla mücadelede kesinlikle kararlıyız ifadelerini kullandı.